Hepinize yeni bir pubg Mobile videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte yeni mikrofonumla birlikte artık o muhteşem eski sesimize geri döndük ve solo rankta kaldığımız yerden yılanlamaya devam edeceğiz. Bir an kapı açıldı sandım, neyse. Şimdi uçağımız bu şekilde geçiyor. O zaman bence bir nereye gidebiliriz? Şu an rankım bu arada As Ligi'nin üstündeyim. Böyle uçarak gidebileceğimiz bir yer. Yani ölmeyeceğimiz neresi var diye bir düşündüm, baktım böyle. Yani sanırım şuraya gidebiliriz ya. Buranın pek bir yolcusu olacağını sanmıyorum. Oraya doğru gidelim. Hani birazcık tamam eyvallah yakın da. Hani adam atlamaz diye düşünüp oraya atladık. Bakalım başımıza neler gelecek, orada görüşürüz. Ve yerimize hızlı bir şekilde geldik. Bakalım burada başımıza neler gelecek. Araba var mı? Yok. Okey, tamam. Önceliğimiz bu evi lootlayıp hayatta kalmak olacak. Bakalım başımıza neler gelecek. Siz de bu arada aşağıdan like bırakarak destek olabilirsiniz. Eğer ki hala kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirim açarak daha fazla bu türdeki videolarımı kaçırmadan izleyebilirsiniz. Şu bandajı da alayım. Kit falan bulamazsak abi lazım yani, şimdi bir kitimiz var ama hani böyle adam bana çökmüyorsa ben o kiti basmam. Şimdi doğruya doğru bandajı basarım. Baktım adam rush atıyor. Kitlere basarız derken 3 kitim oldu, güzel. Bir tane de yakın fight için Uzi silahımız var ama alanı oyun benle alakası olmayan bir yere verdi. Bu sıkıntı, Ferdi bunu sevmedi. Aha da bir şey geliyor. Hop. Ferizazel. İnşallah böyle scope takacak silahım vardır. Vay, çift M7 diyorsun. Okey, bir M7 3x'imiz var. Şunu şöyle atalım, bunu böyle yapalım. Hayır. Seni değil, sen bana lazımsın. O kadar da değil beyefendi. Şurada bir tane motor var. Ha, motor. Yani bilemedim. Binsek mi? Yani hiç binince hayırlı şeyler olmuyor da. Başka araba var mı? Gene motor var. Yukarıda var mı bir şey abi? Dur bakayım. Şu motoru alayım, bir yukarı bakalım. İnşallah yukarıda sağlam bir araba vardır. Yoksa abi maçın sonu yani bu arabayla belli ya. Ben pek hayırlı bir şey olacağını sanmıyorum. Bir dakika, o ne? Gene mi motor? Abi buraya full motor koymuşlar, ben gidiyorum. Bas bak, şu sağımda bir tane ev var ya. Oraya gideceğim, oranın garajı vardı. Şansıma boşsa oradan bir araba çıkartırız. Doluysa derken hop.
Bagicim canım benim, gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Okey, hadi gidelim hızlı bir şekilde. Bu arada şu an mikrofon ses tonu falan nasıl, bunu bir yorumlara yazarsanız güzel olur. Hani ona göre işte çoksa ne bileyim ayarını düşüreyim, azsa yükselteyim. Hani şu an böyle ortanın bir tık altında kullanıyorum mesela mikrofon sesinin seviyesini. Böyle yapsam çok gelir yani, ama yapmıyorum. Çünkü gerek yok. Ben hızlı bir şekilde şu alana doğru bir gideyim. Gittikten sonra alanda görüşmek üzere inşallah. Tabi gidebilirsem. Ki alan da bayağı uzak ya. Şimdi ben buradan nereye gidebilirim? Bak şu farmla Mayıltı arası var ya. Orada kendime bir ev buldum mu? Var ya, bu maç sonuna kadar hayatta kalırım. Zaten lootum da var. Yani herhangi bir şeye ihtiyacım yok. Bu hesabın rankı bu arada bugün AS3 oldu. 4500 puanda. Hayır. Oğlum bak kapı da açıldı. Hayır hayır, kaç. Kaç. Abi şu an iyi ki bu kiti bulmuşsun diyorum. Git bas bak. Abi. Şansımı seveyim ya. Hadi gidelim. Aradan çaktırmadan kaçalım, yoksa bu bizi lobiye yollayabilir. Hiç istemem yani. Şu an bende koruma da yok. Ölürsek var ya, eksi kaç yeri siz düşünün ha. Daha 70 kişi var. 35-40'ımız var ki bence hiç kimse eksi yemek istemez. Çünkü eksiler çok can yakar. Evet. Bu arada şu an Arthur Over kanala abone oldu. Teşekkür ederim Arthur Over'cım. Kafamın üstünde ismi gözüktü. Eyvallah eyvallah. Bak mesela video çekerken eğer abone olursanız şansınıza videoda isminiz gözükür. Evet. Nasıl beyin bedava delirsen taktik. Aynen. O yüzden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Belki de bir sonraki videoda senin ismin olacak. Yani bunu kimse bilemez. Bu arada şu an bu baslı mikrofon sesi %40'da falan kullanıyorum mikrofonu yani. Onu size söyleyeyim. Full olsa herhalde valla ne kadar bağırırım orasını siz düşünün. Bugün yayında bir denedik ama onu biliyorum. Yayındakiler bugün bir tık GG oldu, sağır oldular. Ama bir tık fazla değil. Ben şu karşıdaki evleri daha çok seviyorum ya. Boşsa oraya alacağım. Hayır bak. Ya abi. Bunları buraya kim koymuş? Bunları alın buradan.
Okey, burası boş gibi duruyor. Bu arada bir şey diyeceğim. Benim kas desenim nerede abi? Ha, geldi. Ne alaka? Arabaya binince giden kas deseni mi olur? Neyse. Canımızı bastık abi. Ben şurayı bir lootlayayım hızlı bir şekilde. Bakalım buralarda ne var. Bir tane ağrı kesici bulursam ya da enerji çok tatlı olur çünkü hiç kalmadı. İki eleğimizi bulduk. Güzel. Hafif tutama. Hayır. Balkondan da ölmeden kaçalım. Rezon da bitti. Bir de şu yan evimizi lootlayalım abi. Bakalım inşallah yan evden bir ağrı kesici çıkar ya. Çünkü canım azaldığında tekrar dolduramamak maç sonu çok sıkıntı çıkarıyor. Sıkıntı çıkarıyor, bayağı çıkarıyor aslında yani. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Şimdi bir full canlı oynamak var. Bir de %75 canlı oynamak var. Tercih sizin hangisi? Tabii ki de %100. Yani şimdi 3 kaskın olsa mesela M24'e tek yemezsin. Ama canın azsa yersin. O yüzden can her şeydir evlat. Kulübeye de bakayım da ondan sonra içeri gireceğim. Gene rezon attı ya kafama. UMP susturucu severiz. Hafif makineler niyeyse susturucu çok yakışıyor ya, bilmiyorum. Ama ben öyle hissediyorum. Şimdi şöyle basalım. Ondan sonra ben birazcık bu evde takılacağım. Daha sonra görüşürüz yani. Rezon da bitti. Rezon bitmişken şöyle balkonda güzel bir yer yapalım kendimize. Hatta bir şey diyeyim mi? Şurayı alırsam güzel olur bak. Tamam. Yerim abi burası. Şimdi gelen giden olursa, bize bulaşırsa ölür. Bulaşmazsa hayatta kalır. O da kendi tercihi abi. Ya buraya mı geliyorsun sen? Öf, M7 sprey no 1 misin be Ferdi? Ne sprey attım abi. Bir şey diyeceğim. Tutamak olsa ama bu kadar sekmezdi. Şimdi bak doğruya doğru yani. Hani eyvallah o kadar kötü sprey atmıyorum ama yani M7 bir tık fazla tepiyor hocam. Bu silah tutamak istiyor. Nasıl şunu taksak? Geçerken bir tane daha yedi böyle. Büyük ihtimal o bagili vardı ya giden. Bu gitti, oradan döndü, buraya geldi. Ama bir şey diyeyim, ben balkonda durursam kesin kafama bomba atar bu. O yüzden balkona hayır, ben gidiyorum. Mad Dog Ciro. Okey. Beleşkil abi. Ferdi bunu sevdi. Ferdi bunu likeladı. Beyefendi siz ne yapıyorsunuz burada, kafanız gözüküyor. E şimdi sen arabaya binmeyeceksin mi? Sonra Az lider ince. Birden kaçarsın ama ikiden kaçamazsın. Bir şey diyeyim mi? Onun lootuna hem ihtiyacım var hem yok. Dur azıcık durayım. Ve son 20 saniye kala gideyim lootunu alayım. Ana kaçayım. Bu arada güzel spreydi hocam. Bir like'ını alırım. Teşekkürler. Bak hemen like'a bağladım. Gene işi biliyorum ha ben. Var ya çok tatlı olur. Harbi. Şöyle hop. Vay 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 vay. Baya bir şey var gibi. Ya sen adamın dibisin ya. Bak M4 dedim, M4 verdi. At abi şunları. Bunlar neymiş? Bunlar ne ya? Bunlar işe yaramaz ya. İyi, lootumuz güzel oldu bak. Artık şunlara da gerek yok. Tamam, tertemiz. Bende Mesut Komiser varmış hala. Okey, hadi gidelim. Bakalım bizleri ne bekliyor. Boostumuz da oldu ama iyi oldu. Az önce boostumuz yoktu ya. Güzel oldu. Şu ev dolu mu? Doluymuş. Doluymuş. Hem de AKM'li. Kaç. Bu arada telefon kasıyor. Niye? Vantilatör açık değil. He. Agalar bu maç sonu düşük FPS'li bir yılan olacağım. Tıpkı J7 Prime gibi. Yani maç sonu böyle bir telefon 15-20 FPS'e düşebilir. Ya iPhone 11'in şu an bu olay var ya. Cidden sıkıntı hani. Vantilatör yoksa GG'sin kardeşim. Atladı aşağı. Yukarı çıkıyor. Hayır. Ya ay. Ay orada gözükmüyor ki. Gözüken bir yerde değil. Sıkıntı orada. Kafama bomba gelmezse ben ölmem. Onlar orada geziniyor falan ama. Bir tane vurdum.
Karakter yatmadı. Tamam. Sakin ol. Sakin olun beyefendi. Bak. Alt tarafı şunları vurdum ben size, hiç sıktım mı? Yo. Niye hemen benim sıktığımız kavgaya giriyorsunuz? Ayıp değil mi? Ayıp ya. Orada orada. Baksana. Gömüyor kafaya mı orada o? Okey, sıkıntı yok. 4 leşimiz var. Yılan yap Fatih olacağım. Bak kafama bomba gelmezse ben maç gebermem. Yerim iyi. Ondan sonra kafama bir tane AMR yiyorum. Ve Ferdi'nin sıfatı. Şöyle oraya geçmiş. Ya şunu tam bir ayakta yakalasam böyle. Göstermiyor. Onu bir alsam rahatlayacağım maç. Harbi söylüyorum bak. O beni birazcık zorlayacak gibi hissettiriyor. Onu vurursam kurtarırız paçayı. Bir sonraki spreyini de yakalamam lazım. Yemezler. Unut o işi kardeşim. Yemezler. Bu arada <laughs> kanka seni çözdüm biliyor musun? Sen tam bir fırsat. Sık sık kardeşim sık. Sen fırsatsın abi. Benim ayağa kalkıp sıkmamı bekliyorsun. Normalde ben bekliyordum ama işler bir tık ters yürüyor. Bu arkadaşlık bekliyor. Kanka bak kalk artık ya. İyi. Güzel. Ama hala aklımda sen varsın. Ne vuracağım? Orada bir DP'li var. Şunu bir halletsek. Her şey çok rahatlayacak. Baksana bak bak tipe bak.
Biz bununla bir ömür bakışırız ya. O bana bakar, ben ona. Ama hiçbir zaman ayrılamayız. Ta ki maç sonuna kadar. Bak şu. Ya kanka bak, senin yüzünden millete vuramıyorum ya. Oğlum direkt HS attı lan adam bana. Ama bak bir şey diyeyim, birazcık bende de var, kaşındım. 24 puan aldım ama kaşındık abi. Benim bunun üstüne oynamam lazımdı ya. Ah Ferda. Ah Ferda. Neyse. Bu videoluk da benden bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki rank videosunda görüşmek üzere. Geçiyorum. Bay bay.